Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz webcam nasıl yapılır, webcam çerçevesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, önce size açıklamalarda vermiş olduğum VD Flat denen siteye giriyorsunuz. Oradan beraber şey seçeceğiz. Webcam yani webcam çerçevesi seçeceğiz. Şuradan güzel. Bak ben bunu kullanıyordum ama neden değiştiriyorum? Bir önceki videomda görmüşsünüzdür belki. Adımı yanlış yazmışım amına koyayım. Adım yanlış lan. Şimdi buradan yeni bir tane seçelim. Oo, bu güzele benziyor lan. Reklam çek. Bak bu iyiymiş. Bu güzele benziyor. Oo. Lan bu güzel la. Bunu alalım lan. İndir de amına. İndirelim, sonra Photoshop'ta açalım. Evet, Photoshop'a geldik. Photoshop'ta şimdi indirdiğimizi nerede? Şurada, şuradan açalım. Şimdi burada bunu düzenleyeceğiz. Şimdi ben burada şöyle doğru yazalım da. Ya uğraşmayalım. Öbüründe Instagram adresi falan da yazıyordu ama gerek yok. Şundan şimdi böyle şuna uygun, güzel, arka plana uygun bir renk seçelim. Şöyle güzel oldu gibi. He. Şöyle de yatıralım şuna, bakalım nasıl olacak. Sonra gelelim bunu buradan bir efekt verelim. Şöyle kontur ama siyah değil. Beyaz bir şekilde verelim. Beyaz. Onu da bir yapalım. Güzel oldu gibi ha. Gölge versek nasıl olur buna? O da fena olmadı. Şunu kaldırsak aslında. Şu şurada absürt. Şunu şöyle bak. Şunu şöyle bir daha. Şunu şöyle bir kaldıralım. Kaldırılabilirse delete yapalım. O zaman şunu şöyle yapacağız. Akıl nesneye dönüştü deyip delete. Ben olmadı. Rastlayıştır. Tamam. Bakalım. Evet. Sanki daha önce hiç orada bir şey yokmuş gibi oldu. Güzel oldu. Onu kaldırdık. O gereksiz. Bir de hatta şunları da kaldırabiliriz biliyor musunuz? Gelin gelin bunları da kaldıralım biz. Şöyle geçelim. Delete yap. Lan dur. Bunu seç. Tamam. Şunu da delete yap. Tamam. Güzel. Şimdi bunu kaldır. Böyle değil. Bu şekilde delete yap. Şunu da yap. Tamam. Gerek yok yani onlara. Ama bak şöyle kendimiz bir şeyler yapabiliriz. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi şöyle. Düşün düşün, hızlı düşün. Şunu şöyle yap. Kaldır. Tamam mı? Sonra nerede o silgi aracı? Silgi. Şu. Şöyle yap. Biraz daha bunu büyüt. İnşallah alttakini silmiyor. Heh. Üsttekini sileceksin. Alttaki değil. Bunu da mı? Akıl nesneye dönüştürür kadar. Niye silmiyorsun ama? Silsene. Allah Allah. Bu nasıl silinecekti oğlum? <laughs> Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Daha demin niye olmadı? Alakalı hiçbir şey bilmiyorum ya. Şuraya da sil. Şöyle. Tamam mı? Hazır olarak şimdi. Şöyle bir şey yapacağız. Aç şunu. <clears throat> Şimdi şunu şöyle bir keskinleştir. Delete seçim tersiyle. Ama o da gitti. Şöyle yapacağız o zaman. İşte şunu delete. He, zaten silmişiz onu lan. Tamam. Bunu sil. Kafam benim yanında ama. Bir dakika, bu sol. Sol. Bu da sağ kalacak. Bu da sağ oldu. Sol sağ. Tamam. Şimdi siz eşit misiniz birader? Bakalım. Beynim biraz yandı ama. Tamam.
Bu sağ. Sağ şöyle kalacak. Şunu da sola şu şekilde. Tamam mı? Bak şimdi bunlar ne ki diyeceksiniz. Sonra şunu üste alacaksın. Tamam mı? Babuş. Sonra kafam benim duruyor ben şunu <laughs> yaparken, yemin ederim bak. Aceleyle yapıyoruz bir de. Bunun rengini bir değiştir. Renk kaplama. Heh, tamam. Şimdi onun renginde şuradan şöyle bir renk yap. Tamamdır. Bas tamama. Tamamdır. Tamam, aşağı al şimdi. Şöyle yap şimdi. Büyüt şimdi. Şöyle yap şimdi. Şöyle yap. Tamam. Sonra şunu yap. Seçilen alan amına. Katmanı arası delete yap. İstediğimi yapsam çok güzel şeyler olacak da ortaya çok güzel şeyler çıkacak. Ne yapmaya çalıştığımı anladınız. Ama ben yapamıyorum birader şu an. Kıt kıt şuradan keseceğiz aslında. Çok zor bir şey değil ya. Lan sanki oldu lan. Dur. Aa dur. Bunu niye kopyasını düzelt? En üstte al bunu. Al bunu küçült. Şöyle yap. Ve şöyle yap. Dışımı ver. Ama beyaz olsun. Ama düşük olsun. Sol dik dörtgen. Tamam. Şimdi ne yapmaya çalıştığımı anlayacağınız. Hadi sağ yazalım. Sondaki faturaları silelim. Tamam mı? <clears throat> Merant yastığını şuradan yukarı kaldıralım. Şunu şöyle küçültelim. Şöyle. Buraya ne yazacağız biliyor musun? Bu ne? Doğru cevap. Instagram. Bu ne? Doğru cevap. YouTube. Ama bunların hangisinin hangisi olduğunu kim nereden anlayacak derseniz şöyle anlayacak kanka. Şöyle anlatacağız insanlara. Nasıl anlatacağız? Yo. Dur. Ne yaptık? Yanlış bir yaptık. Yo. Dur. Ve aa, bunu hangi renk yapacağız? Havalar. Ya direkt şöyle yapsana. Like. Buraya ne yazacağız? Instagram yazacağız babalar. Yazamadık. Çünkü yasaklı harf kullandık. Instagram yazdık. Bitti. Bu kadar. Bence güzel oldu değil mi? Biraz da kendi şeyimizi kattık buna. Şimdi başka bir şey ekleyebilir miyiz buraya sizce? Aa ben buldum, buraya bir şey ekleyeceğiz şimdi. Bak ne ekleyeceğiz biliyor musunuz? Ben bir bakayım şuradan. Google Image. Ulan bir yayın <laughs> kayıtta değilim sandım, aklım gitti. Saat kaç? 12:17. Şunu seç. Yes. Bino Game bizim yayın ara şeyi yani. Bunu da şuraya bence bu şekilde eklenir. Eklendik. Ama şu en üstte al. Lock. Olur mu? Şöyle bir şey denesek ne olur buna? Beyaz yapsak komple. Bence oldu. Hatta şöyle ama olmaz çünkü bu var. Şöyle bir şey. Heh, şuraya siyah ekle. Olmadı. Şöyle buraya da ondan ekle. Ortayı. Tamam ya. Böyle güzel. Nasıl oldu? Baba çok iyi oldu be. Vallahi sizce nasıl oldu? Bence iyi oldu. Vallahi güzel oldu he. Aynen. Bence çok iyi oldu. Şimdi bunu bir kaydedelim. Kullanalım bakalım. Kullanabiliyor muyuz? Nasıl oluyor?
Ha, bunun sıkıntı olan şey bunu gidip OBS'te tutturması zor sıkıntı. Belge, yayın, MerandX, MerandX. Oğlum adımı unutuyorum. Yeni açtık ya, yeni buldum ben adı. Ben çok zor buldum adımı. Adının anlamı da sonra söyleyeceğim. Anlamı ne anlama geliyor onu sonra söyleyeceğim. Şuradan müsait bir zamanımızda söyleriz ya. Aceleye gerek yok. Şu an ekranda görüyorsunuz büyük ihtimalle. Şimdi ben bunu buna nasıl denkleştireceğim çok merak ediyorum. Onun için de şuraya gelelim. Bakalım, küçültelim. Şuraya gelsin. Bakalım nasıl tutacak. Şöyle bir boyut yapacağız. Tamam mı? Sonra bunu sabitle buraya. Kamerayı ona göre küçülteceğiz. O zaman şunu biraz daha küçülteceğiz. Biraz daha küçült. Tamam, şimdi bunu kitle. <clears throat> Kamerayı da ona göre bir hal alacağız. Oldu. Tamam. Oldu işte. Bence güzel oldu. Ama şunu yapamıyorum ben. Bende mi var sıkıntı bilmiyorum ama bu ikisini tutup hareket ettiremiyorum. Niye acaba? Böyle hareket ediyor ama büyümüyor. Birlikte büyümüyor yani. Evet, onda bir yolu vardır da. O zaman nasıl oldu? Fikirlerinizi işte bunu zaten artık bunu kullanacağım. Zaten hani kendime yapacaktım. Dedim ki videoda yapmış olayım. Güzel olmuş. Yani bence güzel. Fena değil. Değiştirilmesi gereken bir yeri var mı? Sadece şöyle bir şey olabilir. Şu yazı var ya, şu yazı. O yazı biraz daha sanki küçülebilirmiş gibi. Kaydet. Farklı kaydet. PNG kaydet. Masaüstü. Belge. Bu. Kaydet. Tamam. Ekrandan gitti mi? Evet, ekranda da küçüldü şu an. Tamam. Bence şu an daha iyi. Mis gibi oldu. Bence güzel. Değil mi? Evet arkadaşlar, beğendiyseniz eğer, anladıysanız, eğer ki size yardımcı olabilmişsem ne mutlu bana. Konuşmayı unuttum, Allah çarpsın ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Şimdi birazdan 15 dakika sonra işe çıkmam lazım, evden gitmem lazım. Acelem var, montajı falan akşama kalacak, yarına büyük ihtimalle. Bugün ayın 5'i, yarın 6'sına ya da bugün gecesinin akşamına yüklerim. Bilmiyorum artık, geç görürsün. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Faydalı bir bilgi verdiysem yine ne diyorum, ne anlatıyorum ben amına koyayım ya. Ne diyorum oğlum amına koyayım ya. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Oyun videoları gelecek. Oyun videoları da çekeceğim. Genellikle yayınlarda oyun oynayacağım ama elimden geldiğince çektiğim yayınları da video olarak YouTube'a da yükleyeceğim. Twitch'ten de beni takip etmeyi unutmayın. Twitch için yaptım zaten bu facecam'i. YouTube'a atıyorum. YouTube ismi falan filan. Bunu Twitch'te kullanacağım. Ama işte bu YouTube'da da kullanacağım. Her yerde kullanacağım yani. Twitch'te yayın yaptım. Herkes bilsin, YouTube'da da izleyenler. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.